İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte sasa, hektaş, Türk Hava Yolları ve kozal hisselerini inceleyeceğiz. Endeksin geçen haftaki rallisine rağmen bu hafta biraz daha durgun bir endeks izliyoruz. Endeks artık yavaş yavaş buralarda biraz daha yataya sarmaya başlayacak gibi gözüküyor ve ardından da yapacak olduğu hamlelere göre belki de yine zirvelere biraz daha yakınlaşıp ya da aşağı doğru tekrardan destek arayışına gireceğini gözlemleyebiliriz. Şimdilik olarak S A S A'da baktığımızda ise endeksteki bu hareketlerle beraber olarak S A S A'da da son anlarda biraz durulma gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Hisse en son yaklaşık ilk olarak hareketini, tabii ilk hareketini elli beş T L'den başlatmıştı. Fakat sonradan hareketinin ikinci aşamasını ise altmış dokuz yetmiş T L'lerden başlayıp çok hızlı bir şekilde doksan T L'ye geldiğini gördük. Hisse şu an biraz daha burada bir yatay aşamaya sarmış gözüküyor. Yatay piyasanın hakim olduğunu görebiliyoruz hissede. Şu anlık için zaten hissenin en üstteki e, kanal direncini de kırdığından dolayı e, bu kanal direncini onaylama çabası içerisinde olduğunu gözlemleyebiliriz buradan. E, burada onaylama işlemi sağlıklı olabilirse yukarıda baktığımızda da yaklaşık seksen dokuz doksan T L'deki bulunan direncin kırılmasıyla beraber tekrardan yukarı doğru bir hamle gelebilir. Fakat burada gele, endekse gelebilecek herhangi bir olum, olumsuz e, bir haberle ya da piyasalara gelebilecek bir haberle e, eğer hisse burada seksen iki T L civarlarında tutunamazsa, en kötü seksen bir T L'lerde tutunamazsa alta baktığımızda tekrardan en yakın destek noktası en azından bu grafikte yetmiş iki T L olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de isterseniz günlük grafikteki tezahürüne bakalım hissenin. Günlük grafikte de aynı görüntü hakim gözüküyor. Şu anlık görmüş olduğunuz gibi uzunca bir süreden devam eden bir trend var elimizde iki bin yirmi yılından beri. Bu iki senelik olan trendin en üstteki bu zirvesi kırılmış gözüküyor. Şu an burayı onaylamaya çalışıyor hisse. Eğer bura onaylanırsa hissede orta vadede belki üç haneli rakamlar gelebilir gibi gözüküyor. Fakat buradaki onaylama işlemi en azından şurada gösterdiğim gibi bir başarısızlıkla sonuçlanırsa aşağı baktığımızda tekrardan yetmiş T L'nin, tabii buna zamansallığı da içine katacağız ama yetmiş T L'nin destek olmasını bekleyebiliriz. Bir de hızlıca isterseniz bir hissenin beş dakikalık bir analizini yapalım. Kısa vadede nerenin destek direnç olabileceğine bir bakalım.
İlk olarak en aşağıda hissenin seksen bir T L otuz kuruşta bir desteği bulunuyor. Buranın artık en son çare olarak destek olduğunu düşünüyorum ben. Buranın aşağı kırılmasıyla zaten altmış dakikalıktaki bu onay aşaması da tam çalışılmamış olup yetmiş beş yetmiş T L'lere bir geri çekilme bekleyebiliriz. Tabii ki endeksin durumuyla da beraber. Tabii bu desteğin üzerinde bir nokta daha var. Burası da yaklaşık seksen beş T L. Zaten görebildiğimiz gibi hisse birkaç günden beri burada destekte, bu desteği çalışmaya çalışıyor. Burada kendine bir yer ediniyor. En yukarı baktığımızda ise hissenin seksen sekiz T L altmış kuruşun üzerine geçtiğinde tekrardan hamlesine, yeni zirvesine kaldığı yerden devam edeceğini düşünebiliriz. İkinci hissemiz Hektaş'a bakalım isterseniz. Grafiğe bir çıplak gözle bakalım. Hissenin en azından burada bir yatay destek ve direnç arayışına girelim. Hisse uzun zamandan beri gördüğünüz gibi zaten hissede bir pozitif eğim devam ediyor. Fakat bu son zamanlarda kırk T L'den başlayıp şu anlık altmış dokuz T L'ye kadar da bir yükseliş gerçekleşti hissede bir iki haftalık süreç içerisinde. Birkaç tedbir de geldi zaten hisseye. Baktığımızda burada altmış T L'de bir yatay desteği olabileceği gözüküyor en azından bu grafikte. Bir de isterseniz trendine bakalım hissenin. Tabii ki bu trendde, bu trendi yenilemediğimizi düşünürsek bir alttaki destek elli bir elli iki T L'lere kadar inebiliyor. Fakat bu tabii biraz daha derin bir marj olduğunu gösteriyor hissede. Yaklaşık altmış dakikalık grafiğinde de belki bunun bir paralelini alabilirsek yukarı yönlü baktığımızda şöyle bir grafik çizdiğimizde belki burada da hissenin en yakın desteğinin altmış T L olduğunu görebiliriz. Vadeyi biraz daha küçültmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü hisse artık son zamanlarda yeni bir trendine geçmiş gözüküyor. Bu kırk T L'den sonraki direncini açtıktan sonraki ortamda biraz daha farklı bir trend oluşturmuş gözüküyor. O yüzden bu trendi bu beş dakikalık grafiğimizde çizelim hemen isterseniz. Zaten bu trendin de çok iyi çalıştığını da görebileceksiniz. Şimdi hissede bu trende baktığımız zaman aslında şu anlık için hisse altmış beş T L'de işlem gördüğünü düşünürsek altmış üç T L'nin çok önemli bir destek, trend desteği olduğunu görüyoruz. Yukarıda ise altmış yedi buçuk T L'nin önemli bir destek noktası olduğu karşımıza çıkıyor. Şimdi yatay destek ve dirençlerine bakarsak da hissenin keza altmış üç T L elli kuruşta çok önemli bir desteği bulunuyor. Bunun ardından ise belki <clears throat> altmış T L'lere kadar bir gerileme de hissede gözlemlenebilir eğer burası aşağı kırılırsa. Türk Hava Yolları hissesine bakalım bir de. Türk Hava Yolları da son zamanlarda endeksin artık yükselmesiyle beraber bu endeksin yükselmesinde lokomotif görevi, görevi gören hisselerden biri oldu. Hisse yetmiş T L'den çok hızlı bir şekilde seksen altı T L'de bugün işlem görmeye devam ediyor. Şimdi bunu bir de altmış dakikalık trendine baktığımızda hissenin Yukarıdaki direnç noktasının doksan beş T L olduğunu görüyoruz. Bu doksan beş T L aşıldıktan sonra çok daha belki hızlı hareketler de görülebilir. Fakat hissede şöyle bir ikinci bir direnç çizecek, çizecek olabilirsek şu anki olan e, yukarıdaki direnci alternatif olarak bu dirençte yaklaşık seksen sekiz T L'den geçiyor. Tabii ki buna da göz önünde bulundurmanın yararı olduğunu düşünüyorum. Aşağıda ise ilk destek noktamız e, trendde, bu trendde yetmiş dokuz T L olarak seksen T L olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin zaten yetmiş altı buçuk T L'de çok önemli bir desteği bulunuyor. Bir de hızlıca beş dakikalık e, grafiğine bakalım isterseniz. Burada da yatay destek ve dirençleri üzerinden gidersek daha demin de belirtmiş olduğum gibi yetmiş altı buçukta çok önemli bir desteği bulunuyor hissenin. Bir de burada günlük olarak belki işlem yapan, kısa vadeli işlem yapan kişiler için belirtecek olursak seksen üç T L elli kuruşta önemli bir desteği var. Bunu biraz daha yukarı çekersek seksen beş T L'de bir önemli bir desteği bulunuyor. Zaten seksen altı T L elli kuruşta çok önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir önceki on dakikalık trendimize baktığımızda ise hisse bu trendi kırmıştı. Fakat şuradaki düşenini çok hızlı bir şekilde kırıp tekrardan bu trendin içine girmiş gözüküyor. Bu trendin de aslında yukarısında seksen yedi buçuk, aşağısında da seksen dört T L gözüküyor. Bugünkü videonun son hissesi olan Kozal hissesine de bir bakalım isterseniz hızlıca. Kozal hissesinin günlük aslında hiçbir trend çizmeden logaritmik grafiğine baktığımızda ya da normal lineerde bakarsak hissenin bu son aşamada bir sıkışma gerçekleştirdiğini görüyoruz. Buradaki kırılma benim tahminim yukarı yönlü olacaktır. Fakat yine de bu kırılmanın yönünü izlememizin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kırılmanın geleceği yöne doğru bir hareket gelecektir. Hisse zaten şu an zirvesine yakın yerlerden işlem görüyor ki zirvesi zaten iki yüz T L olduğunu düşünürsek bu kırılmayla beraber belki çok daha hızlı bir hareket gözlemleyebiliriz hissede. Hissenin altmış dakikalık grafiğine bakalım isterseniz bir de. Burada da zaten en aşağıda desteği, yani bir ortada bir yüz yetmiş altı T L desteği bulunuyor. Ki bu destek zaten endeksin çökmesinde bile bu desteğin çalıştığını gördük. Zaten bu da zaten orta kanaldaki desteğiyle aynı noktaya geliyor. Buradaki yatay desteği, bu yüzden buranın çok önemli bir ve ciddi bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Yukarı baktığımızda ise iki yüz otuz beş T L'nin de önemli bir direnç noktası olduğu karşımıza çıkıyor. Ondan önce tabii belki şuradaki bir noktayla buraları birleştirirsek şu an iki yüz T L'nin çok ciddi bir direnç noktası olduğu buradan da karşımıza çıkıyor ve iki yüz T L'de hisse satış yemeye devam ediyor. Fakat ileriye dönük bakarsak Bu iki yüz T L direncinin kırıldığını gördüğümüz anda ki zaten hisse buralarda artık bir şuradan da görmüş olduğumuz gibi bir sıkışma içerisine girmiş gözüküyor. Bu sıkışmanın artık yukarı yönlü ya da aşağı yönlü nereye doğru kırılırsa hızlı bir hamle geleceğini, yapacağını öngörebiliriz. Ki zaten bu gidişata baktığımızda dipler sürekli burada yüz seksen, burada yüz seksen beş, burada da yüz doksan olmak üzere dipler sürekli yukarılarda oluşuyor. Son zamanlarda da zaten yüz doksan beş T L elli kuruş çok önemli. Hatta evet yüz doksan beş T L elli kuruş çok önemli bir direnç olmuş. Zaten burada da şöyle bir grafikte çizebiliriz alternatif olarak. Buranın yukarıya doğru kırılmasıyla zaten yukarıda da en fa-, en fazla iki yüz T L kalıyor. Buranın da artık geçilmesiyle beraber hissenin benim uzun zamandan beri bahsettiğim dolar bazlı grafiğinde de çok önemli bir potansiyeli olduğunu söylemiştim. Onu da şöyle hızlıca açacak olursak şu anki fiyattan baktığımızda burada bir çift dip oluşumu görebiliyoruz. Buranın da on bir dolar elli sentin yukarı kırılmasıyla beraber ilk olarak hedefinin on beş on altı dolar, sonra da yirmi dolar olduğunu düşünüyorum. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.